Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Garry's Mod'da pembe siyah ekran sorunu varmış. Onları çözeceğiz. O sorunu çözeceğiz. Tabii o sorunu çözmeden önce kanalıma abone olarak yan tarafında bu ses olayın hepsini açarsanız bakın kişileştirme olmuş oluyor. Fazla bildirim gitmez. Bunu tümü yaparsanız her video attığımda hepsinin bildirimleri gider. Çok eğlenceli videolar, çok eğlenceli filmler ve sizlerin ihtiyacı olan şeyleri çekmeye çalışıyorum. Neyse, dediğim gibi kanala abone olarak yandaki zili açarak bakın tümü yaparak kanalıma abone olun. Neyse, şimdi sıra Garry's Mod pembede. Hepinizin sorunu şöyle büyük ihtimalle. Evet, böyle. Şu da olabilir. Değişiyor yani. Hani bu, en çok bu zaten. Şimdi bu sorunun çözümü arkadaşlar şöyle. Bir tane site var. Site burası. Garry's Mod content filan muhabbeti. Zaten ilk girdiğinizde böyle karşınıza çıkacak. Şimdi siz burada ne yapacaksınız? Hemen şunu söyleyeyim. Buradan işte atıyorum Android var. Siz bunlara girmeyeceksiniz. Sizin gireceğiniz yer şurası. Geri content. Buraya girdikten sonra aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz oyunlar var. Şöyle görüyorsunuz. Sizin indirmeniz gereken şey bu. Counter'ın olan şey. Fakat bu maps değil, map değil, onun üstündeki content olacak. Bunu indirdikten sonra bakın ben indirmiyorum çünkü 700 MB falan hiç internetim bir şey yapmak istemiyorum ve ben önceden de indirmiştim çok eskiden. Bunu indiriyorsunuz. Bakın bu. Görüyorsunuz zaten, bu siteye girin. Content diyor. Bunu indirmeniz gerekiyor Counter'ınki. İndirdikten sonra gelelim hemen. Şöyle şuraya kapat. Böyle bir masa üstüne bir dosya gelecek. Bakın masa üstüne şöyle bir dosya gelecek. Masa üstünde bayağı bir kalabalıkmış, kusura bakma. <laughs> İşte böyle bir dosya gelecek. Ama bu ismi ben uydurdum. O bastığınızda inen bir dosya gelecek. Bunu öyle yaptım örnek olarak. Bu dosyayı arkadaşlar Garry's Mod'un kendi yeri var. Bakın zaten ben indirmişim Source Engine diye çok eskiden. Buraya alıp arkadaşlar böyle atacaksınız. Ondan sonra bilgisayar diyorum pardon. Oyundaysanız oyundan çıkıp kapatın. Çünkü olmaz. Oyundan çıkmanız gerekiyor. Oyundan çıktıktan sonra çalıştırın. Gene açın yani oyunu. Ondan sonra zaten tak olacak. Site bu. Kajar9.wixsite.com. Ben açacağım zaten alta linkini.
Dediğim gibi sorun böyle ya. Hemen tak düzelecek, yani eski haline gelecek. Tekrardan arkadaşlar hemen gösterelim. Kanalıma abone olarak, yanındaki zil sesini açarak benim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Lütfen bunu yapın ve videoda like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bakın sizler için gerçekten uğraşıyorum. Film çekiyorum. Sizler için hani artık Garry's Mod eğlenmiyorum Garry's Mod'dan cidden ama sizler çok istediğiniz için Garry's Mod'dan video çekiyorum. Benim tek bir amacım sizler eğlenin, sizler mutlu olun. Yani ben ara sıra Brawlhalla çekiyorum, ara sıra şey yapıyorum. Bakın görüyorsunuz bir sürü Garry's Mod var. Normalde ben 2-3 tane çekmiştim ama çok fazla Garry's Mod isteyen olunca bakın 23 tane Garry's Mod çekmişim Dark Reap olarak. Daha filmleri saymıyorum bile. Filmleri saymıyorum bile. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.